Mustafa Kemal Samsun'a çıkmadan tam altı yıl önce Balkanların kalbinde tarihin ilk Türk Cumhuriyeti kuruldu. Kendi bayrağı, kendi ordusu, hatta kendi pasaportu olan bir devlet. Ama ömrü sadece elli beş gün sürdü. Savaş meydanlarında yenilmeyen bu devlet masa başında neden yok edildi? İşte tarihin tozlu raflarına itilen o elli beş günlük yasak rüyanın, Batı Trakya Türk Cumhuriyeti'nin gerçek hikayesi. Bu hikayeyi anlamak için filmi biraz geriye, Türk tarihinin en karanlık travmalarından birine sarmamız lazım. Yıl bin sekiz yüz yetmiş yedi. Halk arasında bilinen adıyla doksan üç Harbi. Rus orduları doğuda Erzurum'a, batıda ise İstanbul'un kapısına Yeşilköy'e kadar dayanmış. İmparatorluk can çekişiyor. Bu Osmanlılar için sadece askeri bir yenilgi değildi. Balkanlardaki Türk varlığının üzerine çöken bir kabustu. Türk köyleri yakıldı. Yüz binlerce insan yollara döküldü. İşte Batı Trakya Türk Cumhuriyeti fikri bu büyük acının, bu artık kaybedecek hiçbir şeyimiz kalmadı duygusunun ileride küllerinden yeniden alevlenmesinden doğacaktı. Balkanlarda asıl kıyamet bin dokuz yüz on ikide koptu. Birinci Balkan Harbi'nde Osmanlı ordusu gafil avlandı. Sadece birkaç hafta içinde Rumeli'nin neredeyse tamamı, Selanik, hatta eski payitaht Edirne bile kaybedildi. Bir imparatorluk daha milyonların gözü önünde çöküyordu. Balkan Harbi'nde yaşanan bozgun yüzünden milyonlarca Türk yurtlarından göç etmek zorunda kaldı. Yüz binlercesi Bulgar, Yunan ve Sırp çeteciler tarafından katledildi. Ama tarih bazen en karanlık anda bir fırsat sunar. Öyle de oldu. Osmanlı'dan ele geçirdikleri toprakları paylaşamayan Balkan devletleri birbirine düştü. İkinci Balkan Harbi patlak verince Trakya savunmasız kaldı. Bu fırsatı kaçırmayan, o zaman binbaşı rütbesinde olan Enver Paşa, birliğiyle ileri atılıp Edirne'yi geri aldı. Ancak bu ilerlemeden rahatsız olan Rusya ve diğer büyük devletler Meriç Nehri'ni geçmeyin diye uyardı. Öyle de oldu. Osmanlı ordusu belirlenen sınırlarda durdu. Ancak rütbesi yarbaylığa terfi edilen Enver Bey, üç bin kişilik birliğiyle Meriç Nehri'ni geçip akınlarına devam etti. Fakat büyük devletler duruma bir kez daha tepki gösterdiler. Bunun üzerine dahiyane bir çözüm bulundu. Madem Osmanlı ordusu sınırı geçemiyordu, peki ya sivil görünümlü askerler? İşte Yarbay Enver Bey komutasında ileride Teşkilat-ı Mahsusa'da da sıkça göreceğimiz o efsanevi Akıncı Harekatı bu fikirle başladı. Kuşçubaşı Eşref komutanlığında yüz on altı kişilik bir Akıncı Birliği kuruldu. Bu birlikteki herkes kağıt üzerinde askerlikten istifa ettiler ve üniformalarını çıkardılar. Artık onlar Osmanlı askeri değil, çetecilerdi.
Bu birlik bir gece ansızın Meriç Nehri'ni geçti. Sayıları azdı ama etkileri yıkıcı oldu. Bu yüz on altı Türk, İşkece, Mestanlı ve Kırcaali'yi ele geçirip Türkleri katleden Bulgar çetecileri dağıttılar. Avrupa devletleri şoktaydı. Hemen İstanbul'a bunu durdurun yoksa sonu kötü olur dediler. İstanbul ise bölgedekilerin kendi askeri değil çetecileri olduğunu söyleyip duruyordu. Gönderilen ilk birliğin sayısının azalması üzerine daha sonraları Teşkilat-ı Mahsusa reisliği de yapacak olan Binbaşı Süleyman Askeri Bey komutasında takviye bir Akıncı Birliği daha bölgeye gönderildi. Eşref ve Süleyman Beyler komutasındaki bu birlik Gümülcine'yi de kurtarıp Dede Ağaç üzerine yürüyüşe geçtikleri sırada büyük devletler İstanbul'u son kez uyardılar ve bu ilerleyiş durmazsa savaş açacaklarını söylediler. Bunun üzerine İstanbul hükümeti o fedai subaylara geri dönün emrini gönderdi. Ancak burada herkesi şaşırtan bir şey oldu. Ve bu sefer gerçekten askerlikten istifa ederek ayrıldılar. Peki ama bölgede Osmanlı adına da kalamayacaklarsa kimin adına kalacaklardı? Tam bu anda herkesi şaşırtan, kimsenin beklemediği bir çözüm bulundu. Bağımsızlık. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz on üçte Garbi Trakya Hükümeti Müstakilesi ilan edildi. Yönetim şekli olarak Cumhuriyet benimsendi. Hoca Salih Efendi Cumhurbaşkanı oldu. Başkenti Gümülcine olan bu devletin ordusu kuruldu ve Süleyman Askeri Bey bu ordunun komutanı oldu. Kendisi bir milli marş yazdı. Posta pulu ve pasaport bastırıldı. Ve sonunda devletin bayrağı göklere çekildi. Bu bayrakta siyah, çekilen acıları, yeşil, İslam'ı, beyaz, kazanılan özgürlüğü, ay yıldız ise Türklüğü temsil ediyordu. Büyük devletlerin ve Osmanlı'nın itirazlarına rağmen bu devlet artık kurulmuştu. Bulgarlarla arasında tampon olmasını isteyen Yunanistan hemen bu yeni devleti tanıdı ve hatta Dede Ağacı kendi isteğiyle bu yeni devlete verdi. Bu devletin kurulmasıyla hem bu devleti yaşatmak hem de Osmanlı'daki düzenden memnun olmayan bazı ittihatçı aydınlar hemen Batı Trakya'ya gittiler. Burada resmi bir haber ajansı ve gazete kurulması kararı alındı. İşte burada sahneye İttihat ve Terakki üyesi, Musevi kökenli Osmanlı mebusu Emanuel Karasu Bey çıktı. Bu genç cumhuriyetin sesini dünyaya o duyuracaktı. Emanuel Bey, Ajans Trakya adında resmi bir haber ajansı kurup Fransızca ve Türkçe yayın yapan Independent gazetesini çıkardı. Amaç Avrupa'ya şu mesajı vermekti: Bizler eşkıya değiliz, modern bir devletiz. Ancak tarih cesurlara her zaman cömert davranmaz. Bu yeni Türk devleti Rusya, Avusturya ve Bulgaristan'ı ürkütmüştü. Osmanlı ise İstanbul'u korumak için Bulgarlar ve Ruslarla anlaşmak zorundaydı. Öyle de oldu. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üçte Bulgarlarla imzalanan İstanbul Antlaşması gereğince Batı Trakya'nın boşaltılması için bir ay mühlet verildi.
Ve Türk akıncıları savaşarak kazandıkları toprakları siyaset masasında kaybettiler. elli beş günlük bir rüyanın sonunda Batı Trakya boşaltıldı. Yeşil beyaz bayrak gözyaşları içinde indirildi. Böylece tarihte kimsenin beklemediği anda kurulan ilk Türk Cumhuriyeti başka bir Türk devleti olan Osmanlı tarafından tarih sahnesinden silindi. Batı Trakya Türk Cumhuriyeti bir rüyaydı ama uyanılması gereken bir rüya. Ancak o kadrolar bu tecrübeyi alıp bin dokuz yüz yirmi üçte çok daha büyük ve ilelebet yaşayacak bir cumhuriyetin harcına kattılar.